Cenab-ı Allah yardımcı olsun. Bizimki savcı oldu, depremden geçiyor, onu yaşıyor.
Kızımız e, pazartesi günü saat üç buçuk dört gibi, üç buçukta şeyden Niğde Çamardı'ndan otobüse biniyor. Oradan Adana'ya geliyor, kanal boyunda iniyor. Bu şeye var, Cuma pazarına varmadan. Oradan indikten sonra ondan sonra daha bir daha haber alamıyoruz. Biz de annesiyle doktora gitmiştik. E, geldiğimizde başka bir öbür arkadaşıyla beraber kaçmıştı. Ebrar
Ebrar ile
Ebrar Hanım, Ebrar kızı arkadaşıyla kaçmışlar. Ondan sonra işte bir daha haber alamıyoruz. O günden bu yana derbeder bir durumdayız yani. Çok büyük hayati endişe duyuyoruz yani. Ne olduğunu ne olmadığını bildiğimiz yok yani. Annesi ki orada darmadağın. Ben burada kaç gündür perişan bir durumdayız.
Biliyor musun?
Gördüğümüz herkese soruyoruz. Kayıp ilanları verdik. Bütün astık her tarafı. Emniyet birimlerine haber verdik. Şu anda bütün emniyet tahaffuzda yani. Hepsinde haberi var yani. Ne söyleyeyim, dönüp e, gelmelerini istiyoruz yani. Yani
Yani e, bir cahillik yaptılar.
aynen, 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 aynen. Gelsinler yani, herkes bir problem yaşanmayacak yani. Korkmasınlar. Tek amacım o yani. Yeter ki sağ salim dönsünler yani.
Var mıydı peki bir sorunu, problemi?
Hiçbir sorunu yoktu evde yani. Bir sıkıntı olmadı şu ana kadar yani. Bence bilmiyorum yani.
Birisinin kandırdığını mı düşünüyorsun?
Aynen, birilerinin kandırmış olabildiğine mutlaka yani bir el vardır yani Adana'da. Bir şeyler vardır yani ki çünkü daha şehire gelmemişti hiçbir zaman. Yani tanımıyor, bilmiyor hiçbir yeri. E, birilerinin şeyinin altında bu yani kesin olaraktan yani. Ama bir türlü çıkmıyorlar yani, çıkartmıyorlar ama. Ama baskı altında, ama canından büyük endişe duyuyoruz yani. Tehlike altında olduğunu biliyoruz yani.